Sevdam asılsın kanatlarından geceye. İlk aşk, kalbe ilk dokunuş korkusu. Karanlık matemini gizlesin dildeki heceye, ellerimde sensizliğin avuç avuç dolusu ve gözlerin diyordu yüreğimin sorgusu. Leyla'dan vazgeçme zamanı mı bu hissettiğim? Kahrederken kaderin vefasızlığına, aşk şarabı sarhoşluğu şişelerce dizdiğim, maşuk çaresiz aşuğunun yalnızlığına. Can çekişiyor katranında zaman, zamansızlığına. Olsun. Bu gece açık bırak pencereni, ılık bir rüzgar yolladım sana. Yavaşça süzülecek getirecek beni, usulca bir öpücük o gül yanağına. Misafir eder misin gönül otağına? Kim bilir, kim bilir kaçıncı oyundasın uykunla. Tembihledim uyandırmayacak seni, düşlerine gönderdim en içten duygumla. Kulağına fısıldayacak sözlerimi. Yazık, yazık ama göremeyecek gözlerini. Belki yüzünde tatlı bir tebessüm oluşacak. Uzaklar yakın olacak kanatlarında, sevdamı taşıyan gözyaşlarım dokunacak. Ağır ağır süzülen bulutlarında. Dudağım alev alacak dudaklarında. Yanağına düşecek serin bir sevgi. Ürpertecek ruhunu, belki üşürsün. Düşler perisinin ayak sesleri bu gece, bu gece alsın beni sana düşürsün. Açma gözlerini, sen sadece orada beni görürsün. Çılgınca sevişsin ruhun ruhumla. Hayattan birazcık uzaklaşalım. Mesafeler küçük bir nokta aramızda. Yürekten yüreğe kucaklaşalım. Söz verme, söz verme başka rüyalara, biz yine buluşalım.